Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Sayın Bakanımızın köy okullarının açılmasıyla ilgili talimatları oldu. Bu kapsamda da ilimiz genelinde çalışmalarımızı son noktaya getirdik. Bugün Ödemiş köyümüzde köy yaşam merkezini açma ile ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Bu kapsamda burada köylümüz, muhtarımız, köy sakinlerimiz her birisi çevre düzenlemesiyle ilgili çalışmalara bizzat refakat ediyorlar. Yine meslek liselerimizde öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz aynı zamanda masalar, sandalyelerini kendileri ürettiler. Buraya köy yaşam merkezimize inşallah bunları teslim edeceğiz. Aynı zamanda devletimizin güçlü imkanları çerçevesinde köy okulumuzu onarıyoruz, tadilatını yapıyoruz. İnşallah köy okulumuzda köyümüzün kalbi olacak burası. Hem yaşlılarımız, gençlerimiz, yavrularımız burada köy okulumuzda birliktelik sağlayacaklar. Bu kapsamda köy yaşam merkezimizde halk eğitim kanalıyla köylümüzün istemiş olduğu hangi kurs varsa, bu tarım olabilir, arıcılık olabilir veya Kur'an kursu olabilir ve benzeri kursları inşallah açacağız, açmaya devam edeceğiz.
Köyümüzde çalışmalarımız, işte köy imamımız, azalarımız, köy halkımız olarak devam ettiriyoruz. Devletimizden Allah razı olsun. Yani köyümüze böyle bir şey kazandırdıkları için çok teşekkür ediyoruz köy halkı adına.
Köy halkı olaraktan yani güzel zevkle yapıyoruz yani işimizi. Tamir, bakım, onarım, muhtarımız, azalarımız, hocamız, yani çalışmalara devam ediyoruz. Köylü olaraktan kendimiz parasız almadan, yani parasız şekilde koptuk geldik, işimizi gücümüzü bıraktık. Kalkınsın istiyoruz yani köyümüz gene bir, herkes bir şeylerden faydalansın. Fedakarlığımızı yapıyoruz.
Yani köylümüz komple el birliğiyle köy yaşam merkezimizi kurmak için elimizden gelen yardım şeyi gösteriyoruz.